sen gitti dur ben sayıyı göremeyince şurada. Peki gerçekten sorumuz tam olarak bu mudur? Evet. Aa. Soruyu Enes de görüyor. Ben görüyorum. Okuyayım mı? Ben mi okuyayım? Kim okuyorsa oku. Yok sen okuma. Paşa hala seviyor musun? Tam diyecektim bir daha <laughs> sonra <laughs> alsın. Önce bir dur. Full sakin. Eller, sakin ol. sakin, sakinlik. ol. Bak şurada yalan tamam yalan Tam böyle şeyindir. bir böyle bir geldi böyle kaldım orada. Şu falan verelim mi? Ya. Yalnız çok sert. Sorular harbi şu an. Bak. Sert sert. Başak'ı hala seviyor musun? Ne anlamlı? Oo. Ne anlamı? Makineyi bozuyor. Doğru mi? söylüyor ama bir dakika. İşte arkadaş olarak seviyor olabilir. Arkadaş dost anlamında. Yok. Oradaki şey aşk, aşk anlamında. Aşk anlamında. Aşk, anlamında. Aşk, aşk anlamında seviyor. Aşk abi. olarak değerlendiriyorum. Hayır. Oğlum kalbim atmaya başladı. <laughs> <laughs> hayır bu gerginlik. Oğlum çok dert oymuş. çok sevdim bu içeri. <laughs> bana bana bir tane. Hayır abi gereksiz bir gerildim kalbim malum atıyor burada. Kaç kişi olduk ona göre söylesin. Hayır, hayır ya. <laughs> Aa. Ne dedi? Cevabı kaçındı mı? Cevabı. Hayır, hayır bir ne dedi. Bir daha mı soruyorsun? Yok yok. Aa oraya aldı bak. Orayı şey aldı. İncelemeye aldı. Aldı aldı. Bak bakalım orayı. Ya makine yapıyormuş oğlum, ya bu abi yapmış. <laughs> Lan zaten makine yapıyor yani. Abi. <laughs> Herkes ben şey yapıyor, abi diyor. Ya Makine olmasa yani bir yere kadar doğru bu arada. 82 bin. Evet. Bir dakika. <laughs> Bak her şeyde tişörtü yırtılmaya yaklaşıyor İbrahim Abinin. Abi. Bir... Ee, bir şey getireyim mi ben sana? Ulan birçok uzman var yalan diyorlar. Nerede yalan oğlum? <gülüyor> yalan <laughs> nerede <yalanıyorlar? Çekirdim>. gördünüz? <laughs> Döverim bak vallahi Bunlar neyse uzman ha bizimce öyle. Değil. Olay neyse uzmanı yani bunlar onu söyleyeyim. Arkadaşlar siz de yorumlayın bu arada tabii ki. Orada verdik statlarda bakın. Ee, i̇kinci sorumuz geliyor. Oğlum. Doğruyum ben. Onaylandım ama değil mi? Onaylandı. Çekelim, burada önemli bir şey söylemek istiyorum. Bunu ee... izah et bence. Çünkü soruların yarısı bu hala yani. Yok ben geçenlerde bir olay yaşadım onu anlatmak istiyorum evet. sadece. Yani bu e, sen de bir sigara yakın tam böyle sigara yakın ben de bir yakın, olay Ben de yakın. Yakın. ben, de yakayım çok sevdim. <laughs> <laughs> Aman 83 binde sigaraya da başladım. Evet. Vay. <laughs> <laughs> Şöyle arkadaşlar yani Başak'la geçmişte tabii birlikteliğimiz ol. Gülme abi bir şey anlatıyorum şimdi <laughs> <laughs> ne yapıyorsun? Ya adam bir şey anlatıyor. Ben kendimi sigara yakarken gördüm. Pardon özür dilerim. Ne anlatacaktım ben ya? <laughs> ya ciddi abi, bir şey bir şey anlatacaktım ya. Tamam kanka biz durduk Allah aşkına. <laughs> ya gülecekmişsin canını tutuyormuşsun gibi hissediyorum. Yok yok yok. Allah hiç bütün ciddiliğimi takıyorum. Eee. Tabii ki birliklerimiz oldu. Ayrıldık. Eee. Ve yeni sevgilisi oldu tabii ki. Benim de olabiliyor. Onun da olabiliyor. Ben geyik yapıyorum böyle geçen Instagram sayfalarında falan bir tor çekici Hı. var. Sallıyorum onu, onu birleştirip videosunu paylaşmışlar. Gördün mü sen onu? Böyle... Ha edit yapmışlar. <laughs> edit yapmışlar. <laughs> Aga gibisinden falan filan. Ben de bunları görüyorum. Millet eğleniyor diye altında sigara emojisi falan atıyorum böyle. Eğlencesine yani. Ben... Geyiğindeyim ben orada mesela. Ee, videolarda olsun orada burada full geyikteyim yani. Tabii ki başa karşı bir şey hissetmiyorum. Sonuçta sevgilisi var falan. Sonra geçen gün ee, Başak bana yazdı özelden. Ee, ben, seninle video çekmiştik ya Merve Bolur'un videosunda. Şey demiştim. Bir Merhaba ünlü var mı? Beraber olmak bir ünlü var mı? Demişti. Bende var ama sevgilisi var demiştim. Sonra onu da Başak'la demişler. Ondan sonra gidip... E, bu olaydan sonra Başak bana yazdı Whatsapp'ta. E, tehdit etti beni. Yani böyle saçma sapan şeyler yapma. Seni rezil ederim falan filan şeyler söyledi. Biraz sert Aa. girdi ama... Sonra düşündüm niye öyle girdiğini. Çünkü... Şey yapmış fanlar, Enba Enba falan. Ama kendi gidip çocuğu, Çocuğun yeni, işte Başak'ın yeni sevgilisine gidip DM'lerine şey, fotoğrafının altına falan Enba, Enes, Başak'ı seviyor hala, birbirlerini seviyorlar. Tabii seviyor canım, olarak. o çok evet. rahatsız edici. Yapmayın ya, vallahi onu yapmayın. Ben sonra onu da anladım. Sosyal medyada yaşanılan ilişkilerin böyle bir sıkıntısı oluyor. Evet, evet. Yani gerçekten burada o ilk başta böyle sanki ayıplanacak bir şeymiş gibi geliyor olabilir kula ama hani onun hayatını da düşünün, evet. giden devam eden. E, hayatı var. Aynı şekilde kariyeri var. E, izleyicilerimiz O yüzden geyiğimiz geyikte kalsın. Aynen, ben öyle. dalgasına vuruyordum bu işi. Siz de dalgasına bırakın arkadaşlar. Yani en az başa geri dönmeyecek. E, başka ayrılan çift var kim vardı? Kim? Burak Güngör'le şey daha sevgili olmayacak bir daha. Sonra ben burada kötü adammış gibi hepsinin düşmanı oluyorum değil mi öyle? Cemre ile cellat kavuşmayacak falan. <laughs> Yok. Evet. Eray'la Jurox. Bir, <laughs> bir araya gelemeyecek. Yani, Bunlardan da bahsedelim abi. Tabii ki burada olayın evet. İnsanlar sevgi de olur veya olmaz. İnşallah cemcel sevgi olur. TikTok'a şey yapıyorum burada. Aynen. <laughs> ben kendimi reklam yapıyorsam da her tarafa yürümeye başladı şu an. TikTok'a da yürüyorum. 85 milyon. <laughs> Bin oldu. Bir dakika. Yok bence güzel konular. Enes'in ilk kez böyle canlı kanlı olarak fikirlerini biliyor olmaları. Hiçbir bir yerde söylemediğim bir şeydi. Aynen öyle. O özel bir şeydi. O detay çok önemliydi bence. Bence, bence de detay. Cemcem yazdı. <laughs> Yok ya. Başak yazdı. Ha ya evet yani o, ya. sonra ben de sinirlendim ona. Ters <laughs> çıktım. Şimdi ne demek istediğimi söylemeyeyim. Ama anladın sonra Sonra da. düşündüm e, kötü yani. Sonuçta ben piyasada büyük bir ismim ve e, o o yeni ilişkilere... Tabii canım. Giriştiği zaman öyle. sürekli Enes Batur, Enes Batur, Enes da... Batur, Aynen öyle. Kötü yani insanı darlar. O yüzden umarım e, gelecekte mutlu olursunuz. Başak ve Dima çifti umarım evlenirsiniz <laughs> Ben de <ediyormuşuz>. Yok gerçekten. Bence <laughs> çok da şey yapmayalım. Bence. <gülüyor> bence... <gülüyor> mesajı verdik. İşte arkadaşlar yok, yok yok geçiyor. Küçük küçük droplar oluyormuş. O kanal alışık değil şu an. 86 bin olduk. Kendi rekorumuzu kırdık bu arada. Çak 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 çak. Adam kanalımızın izleyici rekorunda kırmış olduk. Helal evet, olsun. Ee, abi sen sürekli gazlamaya devam et. 87.000 bin olduk benim. Sen abi. orada iyi gidiyor Arkadaşlar. E, 100 binde İbrahim Ağa'nın soyunu. abone olun lütfen. Fake taksi yakında. <gülüyor> Sahte <gülüyor> taksi pardon. Sen <laughs>